İçeride mi?
Polis olduktan sonra Dürümcü Cemal'in adamı olacaktın, değil mi?
Yusuf Yusuf, kırk beş yaşında, İstanbul Organize Şube Müdürü, bir seksen yedi boyunda, esmer ve sarışın hatunlardan hoşlanıyor.
Ee, ben kimsenin adamı değilim. Ben adam bile değilim. Şimdi Dürümcü Cemal'i.
Sap, yirmi beş yaşında, Dürümcü Cemal'in rahmetli tetikçilerinden birinin oğlu. Duruma bakılırsa galiba polislikten atıldı. Müdüre gider yapılır mı koyayım? Müdür lan bu.
Benim dürümlerimi diğer dürümlerden ayıran özellik nedir? Biliyor musun?
Nedir?
Ben kendim tokatlamadığım hiçbir hayvanı kesmedim. <laughs> Metropol koyunum benim. Me.
Namı değer Dürümcü Cemal Baboş. elli beş yaşında, ülkenin en tehlikeli adamı. Aslında içinde bir kuzu yatıyor. Çocukken bayan kuaförü olmayı hayal etmiş. Ama dürümcü olmuş. Bu nasıl karakter lan?
Ulan gayipten sesler mi geliyor?
Gaybe sıkayım baba.
David, Dürümcü Cemal'in en gizli adamı. Adeta gölgesi. on beş yaşında. Sakalına aldanmayın. Gerçekten on beş. bir kırk boyunda. Kısa olduğuna bakmayın. Götü yere yakın olandan korkacaksın. Bunun götü de direkt yerde a**.
Fistan.
Canını mı sıktılar saçlarına kurban babam.
Fistan otuz beş yaşında. Fazla bilgiye gerek yok. Zaten iki bölüm sonra ölecek. Dürümcü Cemal'i en çok seven adamı. Hadi yine iyisiniz. Size spoiler da verdim.
Şimdi anladın aslanım.
Seni gözden kaçıracağımı zannettim.
Ne yaptım ki abi ben ya?
Bağlama çalıyorsun hırsız.
Pert, yirmi üç yaşında. Bu hava ile artist olması gerekirken polis olmuş. Tam bir kadın hastası. Bir kadında aradığı tek özellik kadın olması.
Abi ben sanatımı icra ediyorum ya.
Bunda niye durdunuz?
Çünkü adam karizmatik.
Bırak lan, telif yememek için yaptınız değil mi? Çakallar.
Şşt, kalk lan yürü. Yürü.
Kızım nasıl biri bu sap?
Manyağın biri baba. Bana yüzündeki fondöteni sil de yüz yüze konuşalım dedi. Anlamadım babişko, ben de hemen çıktım.
Angel, yirmi beş yaşında, veterinerlik mezunu ama Cemal'in manevi kızı olduğundan torpille avukat olmuş.
Tumblr hesabını da çalmışlar.
Tamam kızım, ben şimdi arayacağım sosyal medyayı.
İçeride mi? Çok yakında, tüm sosyal mecralarda.
Hepiniz mezun oldunuz. Hadi yine iyisiniz.
Lan Yusuf Yusuf.
Dur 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 saçmalamayın, indirin. Gel.
Emredin müdürüm.
Geç sap, otur bakalım şöyle. Ne yapıyorsun oğlum gerizekalı, geçsene şuraya.
Pardon müdürüm.
Şimdi diyorsun ki müdür beni niye çağırdı?
Yani.
Başarılısın. Okul birincisisin. Kendi kendine diyorsun ki müdür beni kesin ekibine alacak. Gayet havalı olur değil mi?
İşin gerçeği öyle.
Dosyana baktım.
Ee?
Birinci kalite kuşe kağıda basılı. Ama babanın kirli bir adam olduğu gerçeğini değiştirmez.
Ama ben okul birincisiyim.
Ben de organize şube müdürüyüm.
Ben de Cemal Baba'nın manevi oğluyum.
Dosyana baktım.
Ee?
Birinci kalite kuşe kağıda basılı. Ama babanın kirli bir adam olduğu gerçeğini değiştirmez.
Ama ben okul birincisiyim.
Ben de organize şube müdürüyüm. Hava mı atıyorsun? Polis olduktan sonra sen de Dürümcü Cemal'in adamı olacaksın işte.
Ee? Ben kimsenin adamı değilim. Ben adam bile değilim. Kim Dürümcü Cemal'i? Bu mevzu böyle bitmez.
Sap dur. Hesaplaşmamız daha bitmedi. Tam aradığım adamsın. Seni Dürümcü Cemal'in yanına gizli ajan olarak sokacağım. Dürümcü Cemal kendi hemşerilerinden başka kimseyi yanına almaz. Seni yalandan yere polislikten atacağım. Sen de bana mezuniyetli silah çekeceksin. Sonra seni Hakan Altdudak, yani Cemal'in en yakın adamlarından bir tanesini koğuşuna vereceğim. Koğuşta onunla fuck buddy olacaksın. Pardon, fuck buddy yatak arkadaşı demek. Best friend olacaksın. Sonra Cemal seni yanına alacak. Bu kadar basit.
Oğlum.
Ne? Ne işin var senin burada?
Oğlum indir o silah, kurban olayım.
Dursun Hanım, Sap ve Pert'in annesi. Bazen çok saçma çıkışları olabilen bir kadın.
Ne yapıyorsun sen? Kendine gel.
Protesto. Adının neden böyle olduğuna gelirsek, babası altılı Ganyan'ın protestolu bir koşusu yüzünden büyük ikramiyeyi kaçırınca kafayı yemiş ve adını Protesto koymuş. Böyle isim mi olur lan?
Karışma hadi.
Ne demek karışma?
Oğlum derdin ne senin?
Anne bunların hepsi oyun.
Nasıl yani?
Evet. <laughs> Yalandan yere polislikten attım. Bana silah çektiği için içeriye girecek. İçeride Cemal'in en yakın adamlarından biriyle kanka olacak. Sonra Cemal onu yanına alacak. Sonra da Cemal'i bitireceğiz. Nasıl plan ama?
Sık kafasına.
Anne saçmalama müdürüm bütün planı anlattı.
Ben mi? Nasıl anlattım?
Ne oluyor lan?
Oğlum derdin ne senin?
Anne, o adam mezuniyetime bir hafta kala beni polislikten attı babamın sicili yüzünden.
Deli manyak.
Haksız mıyım işte, sen de baban gibisin. Bak bana silah doğrultuyorsun.
Sana bu mevzu burada bitmez demiştim.
Hayatımızı karartma oğlum. Sık hadi. Bana sık.
Saçmalama anne.
İstemeden oldu. Gerçekten istemeden oldu. Alın şunu. Alın şunu götürün. Bir daha göremeyeceksin yüzü gün.
Bu ne saçma bir cümle lan? Telif yememek için cümleyi değiştirmemiş. Resmen yeni bir dil oluşturmuşsunuz.
Ulan ses, dışarı çıkayım. İlk işim seni vurmak olacak.
Götürün şunu.
Sanığın silahını kendi rızasıyla yere atması ve mağduru vurmaması, fakat yanlışlıkla üç kişi yaralaması sebebiyle on iki ay hapsine karar verilmiştir. Sanıktan izinsiz ateş alması sebebiyle de silahın beş yıl hapsine karar verilmiştir.
Abi saklambaç oynayayım mı?
Coşkulu, zamanında bateri çalarak konservatuvara girmek istemiş ama kazanamamış. Bu sebepten her yerde ritim atıyor ve kendinden daha yetenekli çocukları kaçırıp onları dinlendiriyor.
Tamam ama bir kere. Tamam bir kere. Yok tamam. Bir,
İki, üç, dokuz. Zaten saysan değil.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yoksa bulur seni.
Ümit, kardeşim, neredesin? Neredesin Ümit?
Hakan Altdudak, Cemal'in en kirli adamlarından. Senede iki defa duş alıyor. Sesinin nereden çıktığı bilinmiyor.
Tanrı kurtarsın genç.
Tanrı ne lan?
Ben Hristiyanım.
Yemin et.
Allah Kur'an çarpsın ki babana çok benziyorsun.
Ben daha yakışıklıyım. Takıntılı fanlarım var.
Senin baban da takıntılıydı. Bana borç taktı da gitti. Senin baban şerefsiz, karaktersiz, haysiyetsiz.
Bana bir odama dur. Soğansız olsun ha. Dürümcü Cemal.
Hatırladın mı beni?
Hatırladım.
Sen bizim hayatımızı mahvettin. Oğlumun hayatını kararttın. İnşallah büyük acılar çekersin. İnşallah çoraplarında ıslak lavabo terliği giyersin. Serçe parmağını sehpaya çarparsın inşallah.
Hop hop hop, kadın ağır gel ya. Bu kadar beddua ayıp ya.
Üstüne üstlük de katilsin.
Ho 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 ho. Benim kimse öldürmüşlüğüm yok. Bu işi benim adamlarım hallediyor.
Senin kaybedecek çok şeyin var. Benim neyim var? Cüzdanım. Cüzdanım. Cüzdanım yok. E, dürüm sipariş etmiştim.
Tamam yengeciğim, bu seferlik bizden olsun. David.
Sıkayım baba.
Gerek yok evladım, ver cüzdanını.
Eyvallah.
Hay Allah razı olsun. Ne diyorum ben be? Allah bin belanı versin.
Erkan, alın bu kadını dışarı.
E, dürüm sipariş ettim.
Gel abla gel, paketlenmesiniz var.
Ha iyi.
Eşi Dürümcü Cemal'in çıtır mı çıtır karısı. Yüksek sosyete olmasına rağmen Cemal'e ayak uydurabilmek için şive eğitimi almış.
Cemal.
Söyle gülüm.
Kim bu kadın?
Ya benim eski adamlardan birinin karısı işte.
Ne işi var burada?
Ne bileyim işte, sen de gördün, biraz zırvaladı gitti. Sen nasılsın gülüm?
İyiyim.
Var mı bir isteğin?
Kurban oldum. Şuradan bana bir dürüm yap da yiyek. Bol soğanlı olsun.
Tamam gülüm, tüken senin ya, gel otur. Yengene bir dürüm at, bol soğanlı olsun. Gülüm beni.
Namussuz, adi, pislik bir adamdı. Ama severdim. Nur içinde yatsın. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Sapıyorlar. Ziyaretçim var. Kızım, nasıl biri bu sap?
Manyağın biri baba, bana yüzündeki fondöteni sil de yüz yüze konuşalım dedi. Ben de hemen çıktım.
Demek canını sıktı.
Evet.
Onun da canını sıksınlar. Kızım benim.
Kimmiş gelen?
Sen de amma meraklısın ha. Bir insanın başına ne geliyorsa ya meraktan ya, ya da...
Bizden gelir kardeş.
Ne oluyor lan?
Sen karışma abi.
Aleyna geçiyor.
Mahkumlarda kırılmadık yer mi bıraktın? Aleyna geçiyor deyip neden fake attın? Bunların ağı aheste aheste alınır.
Ulan o kadar dayak yedi. Helal olsun be. otuz iki kemiği kırıldı ama yine iyi dayandı. Adam olur bu çocuk.
E, dürüm sipariş etmiştim.
Tamam yengeciğim, bu seferlik bizden olsun. David.
Kayınbaba.
Gerek yok evladım, ver cüzdanını.
Eyvallah.
Hay Allah razı olsun.
Kayınbaba.
Ezeyim mi baba?
Kayınbaba.
Ya evlat gerek yok, gerek yok. Kavga var desem gelir misin?
Bakarız.
Peki paket servise çağırsam?
Bak o olur.
Ayvallah, hadi gidelim.